Selam pinklerim. Merhaba. Bugün yazlığıma gidiyoruz. Evet, yazlığıma gidiyoruz. Bu ara ben bu videoyu çektim ve arkadan çok ses geldiği için sesi kapatıp yeni ses ekliyorum. Acıktım biraz. Şimdi poğaça alacağız. Evet, açma almaya geldik. Huhuy. Evet, deniz falan gözüküyor bu ara. Gerçekten az kaldı galiba. Evet, öne geçtim şimdi. Uhu, yuhu, az kaldı galiba. Yuppi, çok mutluyum. Hala uykum var ama siz de unutmak istemiyorum tabii. Videoyu devam ettiriyorum. Evet, burada uçak var. Uçağın içinde köfteci var. Neyse. Evet, geldik. Babam bilet almaya geldi. Ay, çok özür dilerim. Pinklerimi burada ters tutmuşum. Hemen düzelteyim. Heh. Burada martılar uçuyor pinklerim, gördünüz mü? Onları yukarıdan besliyorlar. Hiç. O yüzden gelirler. Normalde hiç gelmezler. Hep uzaktan gelirler. Neyse. Huhuy. Adam geliyor. Adam geldi geçti. Neyse, bana baktı oradan. Çektiğimi anladım ki acaba. İşte geldik ve indik. Haydi eve geçiyoruz. Evet, geldik. Evdeyiz. Ama burası bizim evimiz değil. Evimiz ileride. Yani bunun ilerisinde evler sıralanmış. Yani komşuluk bayağı var yani. <laughs> Bu ev müp bu ara. Şimdi valizleri taşıyacağım. Taşıyacağım. Yani götüreceğim. Hay. Ay, kedi var orada. Evet, bakın kedi. Kara kedi. Evet. Evet, valizleri taşıyacağım. Geldi sıra. Neyse. Evet, doldurdum sırtıma. Çok ağırlar. Neyse. Olsun. Evet, burada da kedi varmış. Gerçekten burada çok kedi var. Gerçekten. Bugün bunları denizden çıkarttım bu ara. Bunu bu ara ben boyamadım. Onu kendim buldum. Bunu da çıkarttım. Gerçekten çok iyi bir yüzücüyüm. Kendimi övmek gibi olmasın. Şimdi babamı bekliyorum. <laughs> Çünkü babam komşumuzla sohbet ediyor. Şimdi geçeceğiz ve geçtik. Evet, geldik. Denize karşı kahvaltı yiyeceğiz demek isterdim. Yiyoruz demek. Şimdi geldi kahvaltımız. Bekliyorduk o sıra. Uhu. Pinklerim, biliyor musunuz? Gerçekten ben bunu yanlışlıkla çekmişim. Ve çok özür dilerim. Bunu kırpmak istedim ama kırparsam bütün video siliniyordu. O yüzden kırpamadım. Şimdi sahile kuma gideceğim. Kumdan deniz kabuğu toplayacağım. Hop, bunları buldum. 4 tane bulabildim. Çünkü pek şey yapmadım. Şimdi gidiyoruz. Hit. Ve son. Hit. Bunları da yanlışlıkla çekmişim. O sırada zamanım tükendi. Pinklerim. Görüşürüz.